Söylemeye çekindiğiniz ne varsa, içinizde yaşadığınız, söylemekten korktuğunuz, belki acı çekerim diye söyleyemediğiniz ne varsa bugün değil ama belki yarın size daha büyük acılar olarak geri dönecek. İçinizde her ne yaşıyorsanız fazla bekletmeyin. Bir zaman sonra artık yetişkinliğe erdiğiniz zaman şöyle bir düşünceye de sahip oluyorsunuz. Niye ben acı çekiyorum ki? Ben söyleyeyim, içimden atayım, karşımdaki kararını versin, o acı çeksin. Ona söyleyin, ne varsa yaşadığınız, yaşamak istediğiniz iyi veya kötü, ona söyle.